Herkese günaydın. Ayçik T V'ye hoş geldiniz.
Tırırıttırı.
<laughs>
Günaydın. Selamlar.
Kamerayı çevirdim yanlışlıkla. Evet, günaydın. Bugün Almanya'daki ilk official gezmemiz diyebilir miyiz?
Evet yani. Evet. Şey, ilk, ilk official gezmemiz bu. Evet evet evet.
<laughs> Şimdi bugün Düsseldorf'a gidiyoruz. Daha önce ikimizin de gördüğü bir yer. Daha önce gezdik ama çok kısa bir gezmeydi. Bugün de kısa bir gezme olacak. Ee, aslında işlerimiz var, yani işlerimizi halletmek için Düsseldorf'a gidiyoruz. O yüzden ay hemen nefes nefese kaldım ya.
Ya işlerini halletmeye Düsseldorf'a gidiyorum. Bence bundan daha iyi bir lüks olamaz yani.
Doğru. <laughs> İşlerimizi halletmeye Düsseldorf'a gidiyoruz ama o arada e, benim daha öncesinde gezmediğim, görmediğim ah, bir takım yemekçiler diyelim.
Japan.
<laughs> Ya Düsseldorf'ta bir Japon street varmış.
Japan Kore.
Ee, çok fazla sushici, işte ramenci, o bu falan ve çok büyük de bir Asya marketi varmış. Bir oraları mutlaka gezeceğiz.
Ama sen de haklısın. Düsseldorf'a gelince farklı ne var? Aa, Türk mekanları var ya. Ama biz yeteri kadar gördük yani yirmi otuz yıldır falan.
Gerek yok.
Gerek yok yani.
Ee, <laughs> sonra tabii ki Ren Nehri'ni bir görürüz. Bir de işte o alışveriş caddesini gezeriz. Başka gezeceğimiz bir yer var mı?
Yok, öyle takılacağız. Nasılsa istediğimiz zaman gidebiliriz yani.
Serseri serbest stilimizle. <laughs> Aynen.
Düsseldorf için bir günümüz yok. Çok günümüz var inşallah.
Evet, Düsseldorf için şey hayal ediyorum. Hani bir gün tarihi mekanlarını falan.
Ha evet, biraz daha böyle special, special.
İşte kanalda gezi turu falan.
Ha aynen öyle şeyler.
Öyle şeyler ama o bu değil. Bu giriş. Suya bir girelim.
Düsseldorf bir.
Isınalım.
Düsseldorf bir.
Düsseldorf bir. Part bire hoş geldiniz.
Welcome to part bir.
<laughs> Zaten halledeceğiz diyorsun. Tamam öyle yap.
Neyse alalım ya. Ne kadarmış bir bakayım.
Yok tamam.
yirmi üç euro. Tekli, tekli biletini alıyorum, bir de şöyle tık yapıyorsun o kutu.
Köln Hauptbahnhof über Düsseldorf Hauptbahnhof, Abfahrt elf Uhr siebzehn, heute circa zehn Minuten später. Grund dafür ist eine Verspätung eines Vorausfahrenden.
Başladı gene konuşmaya. Şunu erteledik, bunu erteledik. on beş dakika gecikti, beş dakika on dakika gecikti. Başladılar gene.
Çiğ köfteme hoş geldiniz. Çıkıyorsun dümdüz karşıya.
Sparkasse önümüzde mi? Bak şurada var.
İç içeridekini boş ver şu.
Yo, şurada hemen sağda. Hadi oraya gidelim.
Hı hı.
Antalya döner. Gördün mü?
Evet, bekle. Badowstraße'ye geldik. Ee, Düsseldorf'un eskiden burada e, Osmanlı zamanında burada gölge oyunlarının oynandığı cadde burası.
Hacivat Karagöz.
Ha, gölge oyunları işte Hacivat Karagöz, Hacamat Karamat. Ya bunların oynandığı oyunlar. Satrancın da ilk çıkış noktası bur- buradan geliyor. Ee, gölgelerin gücü adına bir e, sokak yapmışlar. Şimdi oraya gezeceğiz. Bu kadar.
Sana kaç kere dedim ki yalan yanlış şeyler anlatma.
Bugünkü yalanlarım bu kadar.
Yalan yanlış şeyler anlatıyorsun insanlara, yeter artık.
Tut.
Burası Düsseldorf'un alışveriş caddesi. Çok güzel bir yer, hemen size göstereceğim.
Türkiye'yi göremezsin burada. Burada her bayrağın şeyi var yerde. Her ülkenin bayrağı var. Ama Türkiye'yi göremezsin burada. Çünkü dövüyorlar Türkiye bayrağını yere çizersen. Ya.
Doğru. Şimdi bir bir yere gidiyoruz şimdi.
Sobora'ya bakacağım dur.
Bir dakika bekleyin.
Alamıyorum.
Sen oradan mı? Ondan mı istiyorsun?
Ben bundan...
Hadi hemen deneyelim. <laughs> Gel hadi gel. Hadi gel.
Öyle mi oturayım?
Bak çekiyorum.
Ben de konsept için biraz çekim yaptım.
Hmm.
Biraz kayman lazım ama ben sığmıyorum. Hı.
Yersin. Aşırı yersin. Hmm.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun Kore?
Hayal ettiğimden bile güzel.
Kore Zoboro'ya geldik. Zoboro. Ee, bu burası Zorro'nun mekanıymış. Ee, Koreli Zorro. Koreli Zorro'nun adı Zoboro'ymuş.
Hayal ettiğimin on katı güzel.
Buyurunuz.
Önce sen.
Önce sen. Ladies first. Dur.
Ay çok güzel kokuyor. <laughs>
Ne diyorsun? Çok mu iyi? Çok iyi bakışı aldım. Coco Cream.
Hayatımda yediğim en iyi çikolata.
Şaka yapıyorsun.
Çabuk ye şunu.
Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi.
Efsane bir yer burası. Bundan sonra burada yaşadığım tüm süre boyunca sürekli buraya gelmek isteyeceğim. Bunun için darlayacağım Caner'i. Hayatımda ilk kez matcha içeceğim. Bu konuda biraz heyecanlı, heyecanlıyım. Türkiye'de içenler hep şey diyorlar: zaten iyisi bu değil. Ben de o yüzden asla matcha içmedim. İyisini içmek istediğim için. Çünkü sevmezsem çok büyük bir hayal kırıklığı olacak.
Ne o?
Çünkü yeşil her şeyi çok severim. Ice matcha.
Hadi bakalım.
Ya sevmezsem?
Sevmezsen tükürürsün aşk.
Oha, hiç hayal ettiğim gibi bir şey değil.
Allah Allah.
Ama çok güzel bir şey. Ot yani, iç.
Evet, iyi ki ben maçı almamışım.
Biliyorum çünkü böyle diyeceğini.
İyi ki, iyi, iyi ki ya. Evet.
Tut.
Düsseldorf'un Dorf'una geldik, köyüne. İşte e, köyden göçüyorlar. Sabah beşte çıkıyorlar yola. yedi sekiz gibi buraya düşüyorlar. İşte birinin Louis Vuitton'u var, birinin Bulgari'si var, birinin Gucci'si var, Tod'su var, işte Dior'lar, Prada'lar falan. Gelip burada dükkan açıyorlar. Bunlar hep e, köy isimleri aslında. Mesela Louis Vuitton, Vuitton köyünü e, temsilen geliyor. İşte e, Dior,
Aşkım gerçekleri anlatacağız dedik yani.
Dior Or köyünü temsilen.
Aşkım yapma.
Tamam, bunlar marka. Düsseldorf'un en görgüsüz yerindeyiz. Hayvani markalar, hayvani arabalar.
Evet, gerçekten sürekli karşımıza bu ne falan dediğimiz bir araba çıkıyor. Hayat.
Bir tarafa bakıyorum Versace, öbür tarafa bakıyorum Bulgari.
Poseidon mu?
Ee, Poseidon Hans olabilir. Çünkü hani Alman versiyonu olabilir.
Şimdik Düsseldorf'un Ren kenarının, Ren Nehri'nin kıyısındayız.
Kenarının kıyısındayız.
Kenarının kıyısındayız.
Kenarının kıyısına geldik. Zamanında e, Dördüncü Dünya Savaşı'ndan önce e, burada Fatih Sultan Osman Paşa ikamet ediyormuş. E, şu birazdan göreceğiniz kule onun sarayı.
<laughs>
E, o saraydan da her tarafı görüyormuş ama şu karşıya bir geçelim demiş. Nasıl geçeceğiz işte padişahım yapma etme falan. Demiş ki köprü diye bir şey yapın. O zaman bilen yok, köprü ilk defa.
Köprü ne?
İlk defa kullanılıyor. Bu işte Avrupa'nın yapılan ilk köprüsü oluyor ondan sonra. Mimar Sinan'ın dedesi yapıyor burayı.
Aşkım doğruları anlatacağız dedik.
Bunlar hayatın gerçekleri yavrum bunlar. Hayatın doğruları bunlar.
Şu an nehrin kenarındayız. Burası çok tatlı bir yer. Geçen sene ben geldiğimde buralar hep karlıydı ve hiçbir yer görünmüyordu yani.
Ya.
Şu an etraf daha açık olduğu için manzara da çok güzel.
Senin ağaçlardan mı?
<laughs> Şu ağaçların ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın.
Bence bu ağaçlar zamanında burası yokmuş.
<laughs> Ha?
Nehirden dalga geliyormuş hep.
Ha?
Evleri korusun diye dalga kıran ağacı olabilir.
Ya bu...
Çok mantıklı.
Ya nasıl uydurabilirsin bunu?
Çok şu an aklıma geldi ama çok mantıklı bence.
Bilmiyorum. Ben çok mantıklı bulmadım. Böyle. Şimdi e, Kore, ya şöyle yediğimiz Kore yediğim, yediğimiz konuşamıyorum.
Soboro.
Soboro. E, Kore yemeklerine o gördüğünüz şeyler Kore <coughs> street food'una ait bir şey. Her ne kadar Caner bizde de var bunlar falan dese de tadı gerçekten farklı. Mutlaka tavsiye ediyorum.
Hayır, bize de var demedim. Yani her yerin street food'u hot dog mu abi? Hani Kore'nin de mi street food?
Ya hot dog değil ama benim yediğim.
Hot dog'un
Senin yediğin hot dog.
Ona benzer işte.
Neyse, e, mutlaka tavsiye ediyoruz. Buradan e, bir Japon Street diye bir yer var. Tamamen Japon mekanları. Çok fazla Japon e, ve Asyalı dostumuz yaşıyormuş burada. E, o caddeye uğramanızı mutlaka öneririm. Ben bir ara ramen de yiyeceğim ama o gün bugün değil. Karnım çok şişti.
Evet, yedik ve ondan sonra her şeye rağmen yürümeye devam ediyoruz.
E, evet. E, şimdi burada biraz takıldıktan sonra bir de pommes yemek istiyorum. Yani patates.
Patates.
Patates yiyeceğiz.
Almanların ya nesi var, neyini yesek gelmişken falan diyor. Çünkü patates var abi diyor.
Şimdi ben bu nehirde bir yüzen bir nehirdeki bir e, gemi olsaydım beni nasıl bulurdun?
Geminin üstünde ismi yazar. Senin de önünde ismin yazardı, oradan bulurdum.
Ama sen isim yazmıyormuş.
İsim yazmıyorsa bakardım. En pembe gemi hangisiyse odur derdim.
Aa, doğru.
Ya.
Peki aşkım, ben burada bir yüzen bir balık olsaydım o zaman beni nasıl bulurdun?
Hı. Evet.
Beni yer miydin?
Olta atardım. O, o oltanın ucuna da oltanın ucuna da kendi kokumu bağlardım.
Olta mı? Ben oltaya gelmem.
Sen gelirdin.
Ben o... Ha.
Ya.
Koku bağlanamaz ki. Suyun altında koku alınamaz ki.
Alınır, alınır.
Alınamaz. Suyun altında koku alınamaz arkadaşlar.
Alınır. Ko- suyun altında bir balık olabiliyorsan suyun altında koku da alınır.
Hayır, suyun altında koku alınamaz.
Alınır.
Koku havadaki partiküllerle alınabilen bir şeydir.
Alınır yavrum, alınır. Sen alınır.
Alınamaz.
Sen merak etme.
Ya hayır, başka bir cevap bulacaksın.
Ya parmağımı kopartırdım. Oltaya onu atardım. Parmağımı bulurdun sen, tanırdın.
Tamam, sen parmağını atma, tamam.
Heh, teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol.
Güzel güzel.
Ama şey güzel. Spesiyel. Mayonez, barbekü, soğan.
'Cause you, you are, you are. I will be content in every With every circumstance you are Jireh.